Beğenecek misiniz?
Beğeniriz, niye beğenmeyiz?
Çayelinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali.
Sırtımdaki sepeti ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha. Ben şura dedikleri kız sen misin, sen misin, kız sen misin, sen misin, kız sen misin sen?
Hey! Bir dakika, bir dakika. He, benim.
Alemin dilindesin, o kadar güzel misin?
Eh, güzelim tabii.
Eydum fındık dalını, gel teşüre teşüre.
Teşhir ne? Nerede teşhir?
Adını bilmiyorum, adın olsun menşure.
Uy, bana menşure dedi.
Fındık toplamak için eğdim fındık dalını. Ben acırım acırım menşuranın halini.
Baba, sen bana bir şey diyeceksin ama de bakayım.
Bize gölge edeyi fındığın yaprakları.
Kız sana haram olsun çayeli toprakları, çayeli toprakları, çayeli toprak. Kız sana haram olsun çayeli toprakları, çayeli toprakları, çayeli toprak.